Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dead by Daylight Mobile oynuyorum. Yanımda hiçbir kimse yok. Çünkü katil oynayacağım. Yani toksik bu bayza. Franklin bir tane kurbana M1 vurduğumuz zaman eşyasını düşürüyor. 90 saniye içinde eğer geri... Ay 90 saniye diyorum lan. Kaç saniye? Neyse işte düşürüyor, size öyle deyin. Lehimci bir tane Jen'in %70'e getirdikleri zaman neydi lan bunun ismi? Ya görünmez moda gibi bir şeye geçiyoruz. 16 saniyeliğine bizim sesimizi duyamıyorlar. 170 gelen Jen'e. Bir de Noed aldım. Bizim bir tane Noed'imiz totemimiz Hex oluyor. Yani Hex dediğimde onu kırabiliyorlar. Hani bildiğimiz bir tane perkümüz yok olmuş oluyor. Ama eğer kırmazlarsa katille hani tek yiyorlar. Benim embirimi yani kan şeyi embirim nasıl anlatabilirim lan bunu? Ya sol tıkım tek atıyor herkese. Bunu bilmiyorlar. Hani ilk vurduğum kişiye falan vurduktan sonra biliyorlar. Bir de olay perkümüze geldik. Süründür. Bir tane şeyi M1'le yani şey yine sol tıkla düşürdüğümüz zaman bir tane kurbanı 16 metre yakınına girene kadar göremiyorlar. Bir de 15 saniyeliğine %50 yavaş gidiyor, sürünüyor. Bir de adak olarak şey attım, el attım. Bari şey hani şey falan yaparsa dedi. Birçok fazla iş yaptım. Bunlar kesin SVF. %90 SVF. Öyle bir tane var ya, sıkıntı değil.
Kedi gördün.
Ulan bir de karbo yapmam yok mu? Direkt maçın başına bitiyor.
Yok.
Bir de şans atmışlar ya, o da yani kötü. Yamonka geldi. Koşma yapi. Beyze girme. Hi. Girmemiş. Lan ben neye takılıyorum? Görmedim sanıyor. Sprint'e belki vururum dedim ya. Yedirdik mind game'i. Yer misin? Adamsın. Güzelsin oğlum. Teste şaşırmadım bilerekten.
Yetişirim diye düşünüyordum. Bunda kıvrak falan yok. Çünkü sprint attı. İyi ya. İyi. Burst yeni meta diyebiliriz. Çünkü ben çok seviyorum. Ya kıvrak mesela pek sevmedim. Hani kaçma şeyi olarak. Kıvrağı ben pek sevmedim. Sonradan. Lan oğlum double back yapmış amına. Bunu artık testere ya. Tuttuydum ya. Aa, iyi de dup atıyorlar. Nasıl bunlar morlar? Anne. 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 Ananı avradını. Hayır. E oğlum bok yedik biz. Lan oğlum niye? Abo. Sattı yine. Bak bu kötü oynuyor gibi ama emin değilim. Oğlum sen nasıl mor ranksın ya? Senin red rank olman lazım. Ya da benim mor rank, yeşil rank olmam lazım. Ne yapıyorum bunu? Ama bu tam map'in ortasına düştü ya. Ya o da adam. GG sen de iyi düştün. İyi bak onun düştüğü yer iyi de. Bilmiyorum. Kötü canım başladık. Bir yandan iyisiydi Bubba'ya döneyim mi? Veya Camper Bubba. <laughs> Gelmeden Ambre mi kullandın kanka? Anne? Neyse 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 neyse. O adamı heal'lamışlar, ben onu şimdi ona targetlanacağım. Bunlar da çok fazla var. Ya intilik hareketti bence ama neyse. Ben buna fokus. Ama main'e gitme ya. İyi tamam oldu, tercih etmedi. Sattı. Ne ya ananı senin. Ben duvarı kırabilirdim. Niye kırmadım? Mal. Buna full fokus bu arada. Şundan sonra. Ya. Beyler bir yavaş olsun mu? Ha? Ne diyorsunuz ha? Aynen yerine abanmasak mı? <laughs> Aa, sprinti var ya köpeğin. Neyse ben istediğimi almışım. Evet. Ne kankam. Entilikti bence. Bir geldi. O öbürküsünü kaldırmaya gitti. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Hayır ya. Kötü sattım orada. Şu an tek yemesi büyük ihtimalle yok. Varmış. Tamam. Öbürkülerine gidip maçı hemen bitirebilirim. Ama dur. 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 Ne yapıyorsunuz lan aşağıda? E kanka şimdi sen oradan çıkabilecek misin sanıyorsun? Asayım diye ne yapıyor amına? Asayım. Fırlat git bunu ya. Öküz. Öküz. Onun da oraya girdiğini biliyordum. Bilerek yapmadım. Gel bakalım. Neydi hanım? Ne bastım lan testereye neyse. Allah. Öbürüsü aşağıda. Evet, birisi öldü. Sanırsam. Allah. Dur şöyle foto çekineyim. Peynir dedim mi lan? Ha, bu da sürünüyor. Dur senin de fotoğrafını çekeyim. Emekle. Emekle babacığım. Öldü. Birisi de öldü. Tamam çok iyi ya. Ne yapıyor lan bu mal? Ha, adama kaldırdı ya. Tamam. Burada mısın? Değilsin diyor. Reis burada mısın? Tamam. Değilmişsiniz burada. Öbürküsünü kaldırdınız. Tamam. Tamam. Allah ya. Sprint işte ya. Sprintin gücü. Dur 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 dur. Hayır ya. Seni istemiyordum ben ya. Neyse gel ama seni de alalım. Tek atmamız var. Hı. Ne? Şeye basayım diye ben yanlışlıkla kırdım ama. Şerefsizsin ki. Devirdin oğlum onu şimdi. Evet.
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Engelledim amına. Blok attım adamı. Aa ne? Yanlışlıkla şey yaptım. Abi ben o paleti kır dedim. Kıv dedim. Kıv kıv kıvmadı paleti kıvmadı. Aa oynadı spota bak şerefsiz. Aa şimdi mi çıkıyorsun kanka? Herif yaralıyken mi çıkıyorsun acaba mal ya? Fullken çıksa basacağım tek atacağım onu. Al. Mal ya. Max getirdikleri de benim max getirdiği şey zaten. Gel buraya. Bu iyi loop atıyor. Bu iyi loopçu. Topçu gibi orada yani ama. Bir tanesi bu arada şeyde. <laughs> Şuradaydı. Ne yapıyorsun kanka? Neyse 20 saniye yine. Salaktan satıcı bir hamle geldi. Bom bom. Salak ya. Salaksın ki. Biraz bekleyeceğim. SSD aynı olmuş. SSD öldü. Ne oldu lan? Kontrol edecek mi? <laughs> Ala ala ala. Dur bir şöyle çekelim fotoğrafı arkamda. En sevdiğim kankamda fotoğraf. Ne yapıyorum abi? Şöyle kapak fotoğrafı da çıktı. Aa ne kadar da hüzünlü. Ay dur şuradan çekeyim sana. Ay çok üzüldüm. Böyle canışa böyle tamam. Ay tamam. Böyle canışa böyle tamam. Hatta dur. Tam testleri yapmam lazım. Bunların hangisinde var var yok.
Ne?
Üniversitenin her bölümündeki öğrenci kapasitesi.
Bakıyor da ne?
Abi sesini kısar mısın? Abi sesini kısar mısın?
Ne?
Aha işte burada çıktı. Ah.
Bilmiyorum.
Enayi. Don deni don deni dostona. Ah, ah. Neredesin? Alacağım seni. Geber şerefsiz. Bye bye. Hadi lan. Za iç arkadaşım da öldü. A o o o o o o o o o. Gor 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 gor. Bir de şöyle fotoğraf tamam ya, kapak fotoğrafı çıktı.
Neyse arkadaşlar, chatten hiçbir şey yazmadılar ama kendinize iyi bakın, bay bay. Video bitti burada. Ben seslendirmemişim. Ben onun yerine şu an seslendiriyorum. Hadi bay bay, kendinize iyi bakın. Abone artı like.